Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Special Forces Grup iki oynuyoruz. Ne yapalım? Direkt oyundan oyuna girelim. Eğer beğenirseniz lütfen söyleyin. Eğer severseniz de eğer oynarız. İlkten klasik girelim. Oyuna başlıyoruz arkadaşlar. İlk kale, Castle diye bir yerle gireceğiz. Tam okuyamadım ama üzgünüm. Siz benim kusuruma bakmayın. Yavaştan başlatalım. Şimdi terörist var. Bir de askerler var. Ben askerlerden bu olacağım. Delta Force. Başladık oyuna. Sıfır seçelim yedi yüzlükten. Onu seçtim. Tabanca. Abi. Öldürdük arkadaşlar. Adamları öldürdü. Yeni oyunumuza başlıyoruz. Ben de bu taraftan gideyim. Yok, adamlarımız vuruluyor arkadaşlar. Allah, beni de vurdular. Diğerlerine bakalım. Vuruyorlar. Kişiyi vurduk arkadaşlar. Vurdular. Şu anda elim hat diye biri birinci. Bu da öldü. Sen de öl hadi gel hadi bir git. Tam beş dakikalık bir video olmasını istiyorum arkadaşlar. Daha sonra da orada uzun videolar atacağım. Şu anlık beş dakikalık videoların kusuruna bakmayın. Oyuna başladı arkadaşlar. Nereden başladık? Bir tane space çekelim. İnelim buradan. Atlayalım arkadaşlar buradan. Bir dakika vuruyor vallahi arkadaşlar birbirlerine. Biz arkadan dolanalım. Eyvah, vurulduk. Ne yapacağız? Arkadaşlar Minecraft seviyor musunuz? Seviyorsanız biz Survival'a başlayalım. Survival'da hayatta kalma oynayacağız kardeşimle eğer severseniz.
Derseniz bana söyleyin lütfen. Yorumların altına yazın. Sonra başlıyoruz. S M G'den en iyisini çekelim. Hmm, Cristiano Ronaldo ve vurulduk. Arkadaşlar bu bu video bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Sonra geliriz dedi.